Herkese merhaba arkadaşlar. Beşiktaş'ımızın Fatih Karagümrük ile oynadığı maçtan iki dakikalık bir video yayınlayacağım. Bu videoda Beşiktaş'ımızın sonuca gitme konusunda çektiği sıkıntıları analiz edeceğim. Bu arada stat'tan yaptığım yayınları takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, futbolda sonuçlandırılmayan ataklar bir takım için en büyük handikaptır. Maalesef Beşiktaş'ımızın da sonuçlandırılamayan atak problemi var. Akan görüntüde de gördüğünüz üzere iyi paslar yaparak rakip ceza sahasının önüne kadar geliyoruz. Ancak arkasından bir türlü düzgün bir orta gelmediğinden veya etkili bir şut çıkaramadığımız için bal yapmayan arı gibiyiz. Bu iki dakikalık görüntüyü çekerken arka sıradaki Beşiktaş taraftarı şöyle bağırıyordu. Kaleciye dönün, kaleciye dönün, nasıl olsa yaptığınız şey aynı diyordu.
Ver kaleciye, ver kaleciye.
Görüntüyü sonuna kadar izlediğin zaman dikkatli bakınız. Gerçekten de biz atak yaparken top kalecimiz Mert'e kadar geri dönüyor. Arkadaşlar, televizyonda izlediğimiz gibi değil, çıplak gözle bütün sahayı görebiliyorsunuz. Ve bu hastalık yüzünden Beşiktaş sürekli zaman kaybediyor. Oynuyormuş gibi göründüğü halde sonuca gidecek istatistiği bile yapamıyor. Şimdi sizler diyeceksiniz ki senin gördüğünü hoca görmüyor mu? Önümüzdeki haftalarda teknik direktörümüz Fernando Santos Beşiktaş'ımızın bu hastalığına mutlaka bir çözüm üretecektir. Stat'tan bir bölüm paylaştım. Yaptığım bu analize katılıyorsanız veya katılmıyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayınız.
Cenk ölü ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Top nereye gideceğini de bilmiyorum.